Selam herkese merhabalar. Burçmanya'nın değerli Boğa burcu takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah her şey yolundadır. Haftanız güzel geçiyordur. Bu videomuzda sizlere Boğa burcu yirmi sekiz Ağustos üç Eylül iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim ve isterseniz hiç vakit kaybetmeden anlatmaya başlayalım yaşayacaklarınızı. Sevgili boğalar, İş arkadaşlarınızla ilişkilerinizde çalışırken de müşterilerinize karşı dikkatli olmalısınız. İşinizle ilgili gerginlik ya da belirsizliklere izin vermemelisiniz. Ceza, eleştiri, hayal kırıklığı ya da başka bir konuma geçmek için haklı bir sebep bulmaya çalışmayın. Birlikte çalıştığınız kişinin ikiyüzlü davranışı hoş olmayan deneyimler yaşamanıza neden olabilir. Sevgili Boğa burçları, yirmi sekiz Ağustos üç Eylül iki bin yirmi üç haftasında sürpriz olarak geçmişinizden bir olay ya da işle, mesleki sözleşmeler ya da meslektaşlarınızla ilgili bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Maddi olarak büyük harcamalardan kaçınmalısınız. İşiniz parayla ilgili ise dikkatli olmalısınız. Para konusunda bazı istenmeyen sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle bu tarz sorunların sorunlardan kaçınmaya, en azından kendinizi korumaya odaklanmalısınız. Alım satımla ilgili faaliyetlerde bulunuyorsanız, üretim ya da ticaretle uğraşıyorsanız güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, bu hafta çocuk ya da gençlerle ilgili planlarınız ne olursa olsun başarılı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Çocuğunuz varsa onunla ilgili bir para almanız söz konusu olabilir. Arkadaşlarınızla keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan biri özel duygularına yönelik bir toplantı düzenleyebilir. Tanıdığınız bir kişi ya da idolünüzle ilgili alacağınız haberlere üzülebilirsiniz. Sevgili Boğa burcu erkeği, bu hafta iş temponuzu azaltmanız, risklerden kaçınmanız, sağlığınıza daha fazla dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. Hoş olmayan haberler dolayısıyla üzülebilirsiniz. Ama bu haberler sizden daha çok tanıdığınız bir kişiyi etkileyecektir. Sizi gerginleştiren bir soruna taviz vermekten ya da kaybetmeyi göze almaktan korkmadan çözüm yolları arayacaksınız. Boğa burcu kadını, bulutlarda uçmazsanız başarı elde edebilirsiniz. Hayal dünyasında yaşamayın sevgili Boğa burcu kadınları. Dikkatinizin dağılması, saf olmanız ya da aşırı güven dolayısıyla yolunuzu şaşırabilir ya da kandırılabilirsiniz. Arkadaş çevresi, komşular ya da iş arkadaşlarınızdan birisiyle çeşitli nedenlerden dolayı ayrılmanız gerekebilir bu hafta sevgili Boğa burçları. Sizin için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadar.
Ee, olabildiğince ciddi, olabildiğince e, sadece burcunuzdan bahsetmeye çalıştım. Bu hafta yarışma düzenlemiyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.